Gelelim dün akşama. Dün akşam e, Ahmet Hakan Bey'le e, Hande e, Hanım, e, ikisi birden Hande Fırat Hanım söyleşi yaptılar Cumhurbaşkanı'yla. Gereğini yapma e, bağlamında e, gereğini yapan kişi ve gereğini yapması gereken kişiler diye medyada e, kendi içinde bir ayrım var. Cumhurbaşkanı ile ilgili değerlendirmeleri Ali topladı. Ben de tek tek görüntüler geldikçe fikirlerimi söyleyeceğim. Sinan Bey ile ilgili olarak Sinan Bey bazı programlara çıkacak. Antalya'da bazı ziyaretler yapacak. Şu anda adeta Cumhur İttifakı'nın bir elemanı gibi çalışmalara başlamış durumda. Şimdi e, eleman sözcüğü e, koskoca bir Cumhurbaşkanı adayının bir gün sonra düştüğü durum itibariyle e, hazin. Elbette ki ben eleman sözcüğünü genel olarak kullanmaktan e, yana değilim. E, çalışan e, demek mesela daha doğru olur. E, siyasette de yoldaşlık, e, ülküdaşlık falan olur. Ama Sinan Bey hakikaten bazı programlara çıktı, T R T'ye çıktı, Antalya'ya gitti. Muhtemelen e, sonunda bir havuç olacaktır, bir ödül olacaktır ama artık bir Cumhurbaşkanı adayı, bir siyasetçi e, olarak değil, bir eleman olarak e, bunu e, hak etmiş olacak ve bu e, kötü e, ifade kalacak. Şimdi bunu niye üzerine yüklenmek istemiyorum? Yine aynı kanaatteyim. Çünkü buradan yapılacak olan bir çekişmenin toplumsal anlamda bir karşılık bulmayacağını e, düşünüyorum. Ve o yüzden bunu aslında Sinan Oğan'ın aynaya baktığı zaman çoluğuna, çocuğuna, sevdiklerine ya ben nasıl oldu da bu meselenin içine düştüm diye soracağını varsayıyorum. E, Cumhurbaşkanı'nın prompter olmadığı zaman içindekini dışa vurduğunu ve dürüstçe konuştuğunu e, bildiğim için bir anlamda takdir etmek de gerekiyor. Saklamıyor kendisini. Prompter olunca da biz başka bir şeye inanıyoruz. Açık bir şekilde eleman diyor. Yani diğer personel diyebileceğimiz, diğer çalışanlar diyebileceğimiz herkesten biri. Bakanlar çalışanları, tayin ettiği çalışanları, milletvekilleri tayin ettiği çalışanları, bürokratlar öyle, Futbol Federasyonu Başkanı da öyle. E, burada da aynı şey. Emre diyor ki McDonald's ayın elemanı gibi bir şey sanırım diyor. Vallahi öyle. E, bu ayın da en önemli elemanı olarak Sayın Sinan Oğan e, e, görülmüş. Üzücü. Bir hafta öncesine kadar Cumhurbaşkanı adayı sıfatıyla toplumun yüzde beş, beş buçuğundan teveccüh görmüş bir ismin bir eleman olması çok da hoş değil. Devam edelim Sayın Cumhurbaşkanı'nın dün söylediklerine çok malzeme verdi çünkü. En e, trajik olanı Erdoğan'ın açılış, e, açılım sürecinde e, Akil İnsanlar Heyeti e, kurdu. Ve Akil İnsanlar Heyeti'nden örnek verirken Kürt e, meselesiyle ilgili ne kadar entel dantel varsa topladık dedi.
Dikkat buyurun. Ee, bir argo deyimdir entel dantel. Ağırlıklı olarak okur yazar kesimi e, yetişmiş insanları tenkit eden bir e, anlayış biçimidir e, bu. Ve entel dantel e, dedim. Şimdi Ayşe demiş ki gruba bakınca çok da haksız değil. Entel demek haksızlık olur gerçekten entelektüellere e, demiş. Doğru. Peki kimler vardı akir insanlar heyetinde? Hemen kabaca bir de onlara e, bakalım. Çok isim var. Burada benim üzüldüğüm, iyi niyetli olduğunu varsaydığım isimler de var ama şöyle bir baktığımız zaman Ahmet Taşgetiren, Deniz Ülke Arıboğan, efendime söyleyeyim Tarhan Erdem, Can Paker, Rıfat Hisarcıklıoğlu, Lale Mansır, Sibel Eraslan, Avni Özgürel, Kezban Hatemi, İsmail Küçükkaya'nın avukatı, Beril Dedeoğlu, tam bir liberal, Mithat Sancar, şu anda genel başkan, Vedat Bilgin, efendime söyleyeyim uzatmayayım, e, Arzuhan Doğan Yalçındağ, Doğan grubundan, e, Ayhan Oğan, Tarık Çelenk, Kadir abi var, benim üzüldüklerimden biri, Kadir İnanır var. E, Murat Belge şaşırtmaz. Celalettin Can var, benim üzüldüklerimden biri. E, Mustafa Armağan e, var. Ali Bayramoğlu, Kürşat Bumin, Vahap Coşkun, Hilal Kaplan, Dilipak, Nihal Bengüsü onlar var. E, İzzettin Doğan var. Kaçar mı? E, Cem Vakfı'nın e, başkanı. Hasan Karakaya var. E, sebebini biliyorsunuz nasıl vefat etti. Yılmaz Erdoğan var. E, hüzünlü şiirlerin e, şairi. Olar, Oral Çalışkan var. Geri durur mu? E, Orhan Gencebay var. Hayrettin Karaman var. Erol Göke var. Mahçupyan var. E, şey e, Davutoğlu'nun prensi. Fuat Keyman var. Bugün Bekir Ağırdır'a giydiren. Muhsin Kızılkaya var. Vay arkadaş kimler varmış. Fehmi Koru var. Olmaz mı? Hülya Koçyiğit var. İhale almak için e, herhalde buna bu yola başvurmuştur demeyiz. E, toplumsal barış içindir. Yıldıray Oğur var. Kendisine kullanışlı aptal demişti yazısında. Yücel Sayman var. Fadime Özkan var. Baskın Oran var. Hiç kaçılmaz. Mehmet Uçum ve Hüseyin Yayman, o da milletvekili. Yani bütün bunlara artık entel mi dedi, dantel mi dedi bilmiyorum. Ama ben açıkçası bazı isimler hariç buradaki kimseye böyle hitap etmeyi doğru bulmam. İnsanları biz bu dönemde çok uyardık, çok eleştirdik falan ama nihayetinde yine bugün durduğumuz yerden bu yanlış projeye iyi niyetli girmiş olsalar bile bugün yedikleri tokadı kaldırmaları pek de mümkün değildir. Baskın Hoca falan şimdi söylüyor ya şöyle oldu böyle oldu falan, geçeceksiniz. Murat Belge öyle diyor, geçeceksiniz. Çünkü aydının bu kadar radikal sapma ve bu kadar yanılgı yaşama hakkı, şansı olmadığı kanaatindeyim ben. Devam edelim yine ee, bir başka mesele. Ee, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne e, Cumhuriyet Halk Partilerinin karşı çıktığını söyledi ve e, karşı çıkmalarının sebebinin de Yavuz Sultan Selim'in tarihteki Alevi kıyımındaki rolünden dolayı olduğunu ima etti.
Şimdi şu kapıyı açar mısın Nurgül'cüğüm? E, ima ettim. Tabii e, bunun yersiz, zamansız, mezhepçi ekranda ve Kılıçdaroğlu'nun Aleviliğine bir gönderme yaparak söylediğini düşünmek istemiyorum. Çünkü eğer böyleyse çok can yakıcı olur. Eğer böyleyse toplumun birlikteliği, bir aradalığı açısından ciddi bir sorun olur. Dolayısıyla böyle olduğunu düşünmek istemiyorum ama sizin kanaatinize bırakıyorum tabloyu ve maalesef dün bu söyledikleri üzerinden de bugün yeniden bir e, toplumsal gerilimin olabileceğini varsayıyorum. Yine e, devam edelim e, dilerseniz e, bu mesele üzerinden. E, Erdoğan'ın dünkü söylediklerinin her biri ayrı bir tartışma konusuydu. E, ekonomimiz, bankacılık ve finans sistemimiz son derece sağlam diyor Erdoğan. Seçimi pazar günü hayırlısıyla kapattığımızda liderler buraya nasıl gelecekler? Onlara borcumu iade etmek için ben nasıl süratle e, gideceğim göreceksiniz e, diyor. E, yani dünya liderlerinden para gelecek, ben de onlara gideceğim. Karşılıklı böyle muazzam bir sistem kuracağız diyor. Bu Katar olmasın. E, Katar gibi başka meczuplar cumhuriyeti olmasın bilemiyorum. Ama Türkiye açısından feci bir tablo olduğu açık. Türkiye açısından e, böyle bir sanki bugüne kadar Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan değilmiş gibi yeni bir sayfa açılıyormuş gibi bir söylemde e, bulunulması yine bence çok tuhaf. Onun da altını çizmek istiyorum. Türkiye'yi iflas bekliyor. Çok ağır bir fatura bekliyor. Bütün bunların olduğu bir yerde nasıl oluyor da Erdoğan bu kadar rahat konuşuyor? Hele hele ki e, şimdiki Maliye Bakanı Nebati'ye nasıl bu kadar güveniyor anlayan beri gelsin. Bunu da söylemek istiyorum. Dünden kalan bir not da bu. Aklınıza iyi yazın bunları. Devam edelim. Kadına şiddet yok olma noktasına geldiği dönem e, bizim dönemimizdir diyor. E, şiddeti kaldırırsak kadının yok olma noktasına geldiği dönem diyebiliriz. Bu konuda deminki yumuşak dili kullanamayacağım. Çünkü hem Hüdapar'ın e, karnesi hem de yeniden Refah Partisi'nin meclise girmiş olması ve karnesi bu konuda bir hayli düşündürücü. Bunu da altını çizmek isterim. Türkiye Cumhuriyeti'nde kadınların yaşayabileceği en zor dönemi geçirdiklerini zannederken daha zoruna e, gireceğiz. Dünyada elli milyon kişi modern köle olarak e, çalışıyor, bir araştırmadan e, alıyoruz ve e, bu araştırmada e, modern e, köleliğin en yaygın olduğu ülkeler de e, verilmiş ve e, bütün bunlar e, üzerinde e, bakıldığında e, bu modern köleler üzerinden büyük bir iktisadi e, gelişim e, sağlandığı da e, ortaya çıkmış. Kapitalizmin en vahşi hali bütün belgeleriyle ortada. E, çalışanlar kendi yarattıklarını alma imkanları olmayan e, Karl Marx'ın yabancılaşma dediğinin en ağababasını ortaya koymuş oluyor. Peki burada bizim yerimiz ne? Kuzey Kore, Eritre, Moritanya ve Suudi Arabistan'dan sonra e, köle e, yaşamında, köle e, uygulamasında Türkiye beşinci sırada. Peki bu ne demek? Bu şu demek, Türkiye'ye sığınmacı adı altında gelen yoksulların da e, bu köleliğe dahil olması demek. Mevlüt Çavuşoğlu bu işin çözümüyle e, ilgili olarak şöyle bir tarihi beyanda bulundu Dışişleri Bakanı. Dedi ki babamın iki üç hayvanı var. Eğer Suriyeliler olmasa bu hayvanlara bakacak kimse yok dedi. Yani şöyle bir değerlendirme yapabiliriz. Türkiye'de hakikaten biz yaşamıyor olsak, çoluğumuza çocuğumuza burada bakmak zorunda olmasak, e, hakikaten Türkiye bayağı e, matrak bir ülke. Yani bir Dışişleri Bakanı'nın e, bir göçmen sorunu üzerinden, bir sığınmacı sorunu üzerinden babamın iki tane ineği var, onlara da Suriyeliler bakıyor, kimse de bakmak istemiyor, alın size iş e, demesi herhalde son derece matrak olurdu. Suriyelilerin yüzde yüzünü göndereceğiz dersek bu doğru olmaz. Bazı sektörlerde iş gücüne ihtiyaç var. Benim babamın koyunları var, çoban bulamıyor e, diyor. E, gerçekten e, bunu bir bakan söylüyor. Gerçekten e, bir iş gücü bağlamında Suriyelilerin sömürüleceğini, köle olacağını söylüyor. Böyle bir tablo içerisindeyiz. Ya dilinizi yutarsınız, ya kafayı yersiniz, ya da gülüp geçersiniz, ya da sandıkta değiştirirsiniz. Artık bunlardan birini siz seçin diyorum. Gelelim bir diğer e, hususa daha Erdoğan'la ilgili olarak yine e, devam ediyor e, bu mesele. E, Erdoğan'ın e, dün söyledikleri e, üzerinden e, eğer ben pazar günü iş başına gelirsem, Cumhurbaşkanı olursam diye kurduğu bir cümle de var. Ali onu aldık mı bilmiyorum. Yani şimdi e, o kadar ilginç bir tabloyu bize gösterdi ki Sayın Recep Tayyip Erdoğan, e, sanki kendisi muhalefet lideri, sanki Kılıçdaroğlu e, bir lider e, ve öyle bir yere e, gelmiş ki Kılıçdaroğlu giderse biz gelip her şeyi düzelteceğiz e, türünde bir e, değerlendirme yapmış e, durumda. Bütün bunların üzerinden baktığımız zaman neyle karşı karşıyayız? Bütün bunların üzerinden baktığımız zaman şununla karşı karşıyayız. Türkiye bir ahlaki açmaz içerisinde. Türkiye bu ahlaki açmazı siyasal bağlamda tartışıyor ve değerlendiriyor. Bütün bunların üzerinden bir yere varmamız mümkün mü? Ee, mümkün olabilmesi için pazar günkü seçimin hiç değilse Kılıçdaroğlu lehinde oluşması ve denetleme sisteminin kurulması gerekiyor. Batılıların check balance e, dediği, yani e, icra ile e, denetleme arasındaki ilişkinin bağımsız hale gelebilmesi sorununun aşılması gerekiyor. Bu bugünkü Türkiye koşullarında mümkün mü? Bugünkü Türkiye koşullarında bu e, mümkün değil. Bu padişahlık ya da saray sisteminin değişmesi halinde Sayın Kılıçdaroğlu böyle bir e, yaklaşım ortaya koyabilir mi? Evet, e, koyabilir. E, bütün bunlara bakacağız. E, nasıl olacak bu? Valla e, rakamlara baktığınız zaman e, bugün e, pek çok e, tartışma, pek çok e, insanların uçuk kaçık umut var ya da tam tersi değerlendirmelerini duymak mümkün. Ancak oynanmamış bir maçın nasıl kazanılma, kazanılıp kazanılamayacağını söylersek yapılmamış bir seçimin de sonucunu söyleyemeyiz. Yalnız son günlerde okuduğum, araştırdığım ve dikkat çeken bir durum var. Bazı gazeteci arkadaşlarım da köşe yazısı olarak kullanıyorlar. O da şu, artık sandıklardan çıkarken değil, oylar sandığa girerken e, sorun çıkıyor ve asıl yolsuzluklar orada yapılıyor diye bir değerlendirme var. Dün sanıyorum e, Barış e, Barışlardan e, Terkoğlu'nun yazısıydı bu ve gün boyu çok tartışıldı. Bu bana ilginç geliyor. Bunun üzerinde durmak ve düşünmek lazım geldiğini e, düşünüyorum. Kendi payıma da e, bunun üzerinden iyi bir tartışma e, açmak gerektiğini, önlemin nereden alınması lazım geldiğine dair tutum takınılması gerektiğini de e, düşünüyorum.